Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Windows 10'da, gerçi bütün Windows'larda işlem aynı da Windows 10'da flash belleğinizi nasıl RAM olarak kullanacağınızı göstereceğim. Yani bir nevi bilgisayarımızı hızlandıracağız. Ve bayağı da işe yarıyor. Tabi hani eğer RAM'iniz falan yetmiyorsa, bilgisayarınız yavaşsa bu yöntemi uygulayarak bilgisayarınızı hızlandırabilirsiniz. Yani gözle görülebilir bir fark olur. Benim bilgisayar zaten hızlı olduğu için böyle şimdi pek gözle görülebilir bir fark olmayacak. Şimdi ilk olarak böyle kullanmadığınız bir tane USB belleğinizi bilgisayarınıza takın. Ben bunu kullanıyorum da şimdi videoda göstermek amaçlı bunu kullanacağım. Şimdi bunu taktıktan sonra sağ tıklayıp özelliklere gidiyoruz. Burada üst kısımlarda işte genel araçlar, donanım falan yazan yerde Readyboost diye bir tane kısım var. Buraya gelip bu cihazı kullan seçeneğine tıklıyoruz. Burada ne kadarını kullanacağını zaten ayarlayabiliyoruz gördüğünüz gibi. Uygula dedik. Şimdi bu bir süre biraz bekletecek. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an USB belleğimizin içi boş olmasına rağmen kullanıyor. Yaklaşık kaç 3-4 GB'ını şu an RAM olarak kullanıyor arkadaşlar. Bilgisayarıma sağ tıklayıp özellikler dediğiniz zaman burada göremezsiniz onu hani kullandığını. Hani bir artış olmaz burada ama bilgisayarınızın hızını arttırır, yani gözle görülebilir bir fark olur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.